Merhaba sevgili çocuklar. Bugün dersimiz matematik. Konumuz uzunluk ölçüleri. Uzunluk ölçüleri konusunu daha önceki yıllarda da, daha önceki sınıflarda da işlemiştik. Birçoğunuzun bu konu hakkında bilgisi var. Biz neler öğreneceğiz? Uzunluk ölçüleri nelerdir? Hangi uzunlukları ne ile ölçmeliyiz? Ve uzunluk ölçülerini birbirine dönüştürme işlemleri nasıl yapılır? Evet çocuklar, resimde gördüğümüz kişilerden hangisi daha uzun? Tabii ki dünyanın en uzun boylu olan adamı daha uzun değil mi? Hemen yanındaki de dünyanın en kısa boylu adamı. Türkiye'de yaşayan Sultan Kösem isimli bu vatandaş Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en uzun insanıymış çocuklar. Boyu tam iki metre elli bir santimetreymiş. Yanındaki küçük olan, kısa boylu olan vatandaş da dünyanın en kısa insanı, İngiltere'de, Londra'da yaşayan birisi, elli beş santimetre boyundaymış. Murat'ın babası balıkçılık yapıyor. Oltasına büyük bir balık takılmış. Ne kadar büyük değil mi? Neredeyse bir insan boyunda. Balığın boyunu ölçmek isterse hangi aleti kullanmak ister çocuklar? Metre tabii ki. Harikasınız. Dünyanın en büyük yılanını yakalamışlar. Dünyanın en büyük yılanı sizce kaç metre uzunluğundadır çocuklar? Bir tahmin edin bakalım. on metre, yirmi metre, otuz. Evet çocuklar, dünyanın en büyük yılanı tam altmış metre uzunluğundaymış. Ne kadar büyük, devasa bir yılan. Peki dünyanın en büyük binasının boyu sizce kaç metredir? Tahminleriniz üç yüz metre, beş yüz metre. Çocuklar, dünyanın en büyük binası Dubai'de bulunan bu bina tam sekiz yüz yirmi sekiz metre uzunluğundaymış. Ne kadar yüksek bir bina değil mi? Peki dünyanın en uzun ağacının boyu sizce kaç metredir çocuklar? Tahminlerinizi alayım.
Evet çocuklar, dünyanın en uzun ağacı yaklaşık yüz on beş metre boyundaymış. Devasa bir ağaç değil mi? Türkiye'nin en büyük bayrak direğinin Samsun'da olduğunu biliyor muydunuz çocuklar? Samsun şehrinde Türkiye'nin en büyük bayrak direği. Tam on altı metre uzunluğundaymış. Evet çocuklar, ülkemizde Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz otuz birde kabul edilen bir kanunla eskiden kullanılan arşın, endaze gibi uzunluk ölçülerinin yerine metre uzunluk ölçüsü kullanılmaya başlanmıştır. Bunun sebebi nedir çocuklar? Uzunluk ölçülerinde yapılan bu değişikliğin sebebi uluslararası olan bir uzunluk ölçüsü olduğu için. Uluslararası ne demek çocuklar? Bütün dünya üzerinde aynı olan, standart olan demek. Bütün dünyadaki ülkeler uzunluk ölçüsü olarak metreyi kullanıyordu. Biz de bin dokuz yüz otuz birden sonra metreyi uzunluk ölçüsü birimi olarak kullanmaya başladık. Bu aletlerden hangisi uzunlukları ölçmek için kullanılır çocuklar? Saat. Harikasınız. Zamanı ölçmek için değil mi? Peki tartı? Ağırlık ölçümü yapmak içindir. Evet, metre değil mi çocuklar? Metre uzunlukların ölçümünde kullanılan bir alettir. Evet, uzunluk ölçüleri nelerdir? Başlayalım bakalım. Evet çocuklar, biz uzunlukları ölçmek için metre kullanıyoruz demiştik. Peki bu metreyi araç olarak kimler kullanır günlük hayatta? Hangi meslek grupları kullanır? Evet çocuklar, günlük hayatta pek çok yerde metre kullanılmaktadır. Örneğin marangozlar, mühendisler, mimarlar, terziler, inşaat ustaları, camcılar, okulda öğretmenler, öğrenciler, birçok alanda metre kullanılıyor çocuklar. Özellikle inşaat sektöründe ve mimarlarda vazgeçilmez bir uzunluk ölçme aracıdır metre. Uzunluk nedir çocuklar? Bir yapının yüksekliği. Mesela bu deniz fenerinin yüksekliği. Bir kişinin boyu uzunluk demektir değil mi? Benim boyumun uzunluğu deriz. Ya da iki nokta arasındaki mesafe, iki nokta arasındaki uzunluk diye ifade ederiz değil mi çocuklar bunu? Biz bunların hepsine uzunluk diye ifade ediyoruz.
Bu uzunluk, yani temel uzunluk ölçü birimi olarak da biz metre kullanıyoruz. Metreyi kısaca küçük m harfiyle gösteriyoruz çocuklar. Burada bazı varlıkların boyları belirtilmiş. Bakalım hemen. Zürafalar yaklaşık beş metre boyundadır. Dünyanın en uzun hayvanlarından birisi değil mi? Bu çocuğun boyu buradaki ölçüme göre bir metre otuz santimetre uzunluğundadır. Sizlerin boyu kaç metre çocuklar? Kaç metre, kaç santim? En son ne zaman ölçmüştünüz boyunuzu? Hatırlıyor musunuz? Mesela benim boyum bir metre seksen altı santimetre. Yani iki metreye yakın bir boyum var. Uzun boylu sayılırım değil mi? Evet. Kız Kulesi İstanbul'da gezilip görülmesi gereken güzel bir yer. Burası da çocuklar tam dokuz metre uzunluğundaymış. Evet çocuklar, uzunluğu metre ile ölçülen uzunluklar acaba neler olabilir? Hemen bir düşünelim. Biz nelerin uzunluğunu metre ile ölçeriz? Günlük hayatımızda hemen gözümüzün önüne getirelim. Mesela bir kapının boyu, uzunluğu metre ile ölçülür değil mi çocuklar? Veya bir dolabın uzunluğu metre ile ölçülür. Bir halının uzunluğu metre ile ölçülür. Ya da bir duvarın uzunluğu metre ile ölçülür. Bunun dışında başka metre ile neler ölçülebilir? Bir düşünün bakalım. Aklınıza geliyor değil mi birçok? Mesela bir arabanın uzunluğu metre ile ölçülür. Bir kumaşın uzunluğu yine metre ile ölçülür. Uzun bir kablonun, bir ipin uzunluğu yine metre ile ölçülür. Evimizdeki mobilyaların uzunluğu, yatağımızın uzunluğu yine metre ile ölçülen uzunluklardır çocuklar. Peki yeni doğmuş bir kedi yavrusu düşünün. Mini minnacık olur değil mi? Sizce boyu kaç metredir? Yeni doğmuş bir kedi yavrusunun boyu kaç metredir? Harikasınız. Metreden daha kısadır değil mi çocuklar? Peki biz metreden kısa olan uzunlukları nasıl ölçeceğiz? Onlara metre demeyeceğiz mi? Nasıl ifade edeceğiz? Evet çocuklar, metreden daha kısa olan uzunluklar vardır. Bu uzunlukları biz santimetre, kısaca C M ile ölçeceğiz.
Mesela tabletimizin uzunluğu ya da genişliğini ölçerken santimetreyi kullanacağız. Niye? Metreden daha kısa olduğu için. Bir silginin boyunu, enini ölçerken yine santimetre. Bir kalemin boyunu, uzunluğunu ölçerken, bir vazonun uzunluğunu ölçerken yine metre, santimetre kullanacağız. Bir kutunun boyunu, uzunluğunu ölçerken yine santimetre kullanacağız. Kitaplarımızın genişliğini veya uzunluğunu ölçerken yine santimetre kullanacağız. Aynı şekilde masanın, kumandanın, telefonumuzun, kaşık ya da çatalın, bilgisayarımızın ekranının uzunluklarını ölçerken de santimetre birimini kullanacağız çocuklar. Çünkü metreden daha kısadır. Peki çocuklar, santimetreden daha kısaysa uzunluğumuz, çok küçük uzunluklarsa, hani böyle mini minnacık uzunluklarsa, biz bu uzunlukları neyle ölçmemiz gerekiyor? Harikasınız. Milimetre değil mi? Hemen hatırladınız. Milimetre. Uzunluk ölçü birimlerinin en küçüğü çocuklar. Ve M M harfleriyle göstereceğiz bunu da. Milimetre M M harfleriyle gösteriliyor. Mesela küçük bir hapın uzunluğu veya eni santimetre yoktur değil mi çocuklar? Bir santimetre bile yoktur. Yani santimetreden daha kısa olduğu için biz bunun uzunluğunu milimetre ile ölçebiliriz. Veya böyle küçük civataların uzunluğu, küçük somunların uzunluğunu yine ya da genişliğini milimetre ile ölçebiliriz. Kabloların enini, uzunluğunu değil bakın çocuklar, enini yani kalınlıklarını yine milimetre ile ölçebiliriz. Burada bu görseller ekranda biraz büyük gözüküyor olabilir ama gerçek hayatta bunların küçük hallerini düşündüğümüzde milimetre ile ölçüleceğini anlamış oluruz. Evet çocuklar, bu sayfadaki işçi karıncayı gören var mı? Neredesin küçük karınca? Neredesin? Evet, buradasın. Küçük sevimli bir işçi karınca. Karıncalar çok çalışkan hayvanlardır biliyorsunuz değil mi? Çocuklar, bu karıncanın boyu sıfır nokta sıfır dört metredir. Ne demek öğretmenim sıfır nokta sıfır dört metre?
Şimdi biz karıncanın boyunu ifade ederken metreden ve santimetreden daha küçük olduğu için milimetreyi kullanmamız gerekiyor. Burada metre diye ifade ettiği için biraz karışık ve anlamsız gelebilir. Ama biz bunu bir santimetrenin on milimetre veya bir metrenin bin milimetre olduğunu bilirsek bu kısmı daha sonra yine öğreneceğiz. Karıncanın boyunu dört milimetre olarak ifade edebiliriz. Nereden anladım? Nereden anladım? Bu cetvelim on santim uzunluğunda. Bu cetvelim on santim uzunluğunda değil mi çocuklar? sıfır, bir, iki, üç, dört diye giden bu uzun çizgiler santimetreleri gösteriyor. Aradaki çizgiler ise milimetreleri gösteriyor. Bakın bu karıncanın boyu daha bir santimetre bile olmamış. Nerede? bir, iki, üç, dört. dört milimetre. Çok küçük bir uzunluğu olduğu için biz bunu milimetre ile ifade ediyoruz. Peki öğretmenim, metreden küçükleri anladık. Metreden küçük uzunlukları santimetre ile, santimetreden küçük uzunlukları milimetre ile ölçtük. Peki bizim uzunluğumuz metreden daha büyük olursa, çok daha büyük olursa ne ile ifade edeceğiz? Ne ile ölçeceğiz? Harikasınız. Kilometre değil mi çocuklar? Kilometre. Kısaca K M harfleriyle gösteriliyor. Mutlaka şehir dışına, farklı şehirlere veya akrabalarınızın yanına köye gitmişsinizdir değil mi? Buralara giderken ne kadar mesafe yol gittiğinize hiç dikkat ettiniz mi? Tabelalarda görürsünüz değil mi? Şu kadar kilometre mesafe kaldı diye. Gittiğimiz yolun uzunluğu neyle ifade ediliyor çocuklar? Kilometre ile ifade ediliyor. Çünkü metreden daha büyük uzunluk olduğu için. Mesela Adana'dan Konya'ya gelmek isteyen bir araç. Gitmek istediği yolun uzunluğunu santimetreyle mi hesaplayacak? Böyle küçük küçük küçük. Ya da metreyle mi? Metre de çok küçük olur değil mi? Ama kilometre ile ifade ederse daha doğru olur. Çünkü çok büyük bir uzunluktur Konya ile Adana arası. Ne kadarmış mesafesi? üç yüz kırk beş kilometreymiş çocuklar. Konya Adana arası. Çok uzun bir mesafe olduğu için, şehirler arası bir mesafe olduğu için kilometre ile ölçülür, ifade edilir.
Bazı uzunluklar metre ile ifade edildiğinde çok büyük sayılarla karşılaşırız çocuklar. Bu nedenle metreden daha büyük uzunlukları az önce de söylediğim gibi kilometre birimini kullanarak ifade ediyoruz. Kilometre kısaca kilometre şeklinde ifade ediliyordu. Bir kilometrenin de bin metre olduğunu biliyoruz. Bu kısmı yine daha sonra öğreneceğiz. Örneğin Konya ile İstanbul arası uzaklık altı yüz otuz bin metredir. Fakat biz bunu ifade ederken birimini değiştirerek söyleriz. Siz hiç yollarda altı yüz otuz bin metre diye tabela gördünüz mü? Hep kilometre ile ifade edilir. Çünkü çok büyük uzunluklardır. Bir kilometrenin bir metre, bin metre olduğunu bilirsek, Konya ile İstanbul arasının uzaklığını altı yüz otuz bini bine bölerek üç tane sıfırını silersek altı yüz otuz kilometre şeklinde rahatlıkla ifade etmiş oluruz. İstanbul-Konya arası çocuklar altı yüz otuz kilometredir. Dünyamızın Ay ile arasındaki uzaklığı biliyor musunuz çocuklar? Dünyamızın uydusu olan Ay'la dünyanın merkezi arasındaki uzaklığı. Ortalama merkezden merkeze uzaklığı çocuklar üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometre. Çok muhteşem, devasa bir uzunluk, bir mesafe değil mi çocuklar? Dünya ile Ay arasındaki uzaklık. Evet çocuklar, uzunluk ölçüleri konusunun birinci bölümünü burada bitirdik. Peki neler öğrendik şu ana kadar? Uzunluk ölçüleri nelerdir? Nerelerde kullanılır? Hangi uzunluk ölçüleriyle neleri ölçmeliyiz? Kilometre nedir? Metre nedir? Santimetre nedir? Milimetre nedir? Bunların kullanım alanları nere-, nerelerdir? Bunları öğrenmiş olduk çocuklar. Bir sonraki konumuzda devam edeceğiz uzunluk ölçülerine. Bu arada yapmamız gereken ev çalışmalarımız yine konu özetimiz olacak uzunluk ölçüleri ile ilgili matematik defterimize yazacağız. Konu ile ilgili test veya kitaptan verilen çalışmaları da yapacağız çocuklar. Uzunluk ölçülerinde sıradaki konumuz uzunluk ölçülerini dönüştürme olacak. Bir sonraki konu anlatım videomuzda görüşmek dileğiyle çocuklar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.